Bak bak dayıya bak. Kınayı getir aley, kınayı getir aley. <laughs> Ulan korku filminde bile espri yaptık ya.
Ever. I'm sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real. Never meant to make your daughter cry. I apologize.
Oyun noktasından herkese selamlar arkadaşlar. Ee, en son Bloodborne'un Bloodborne müydü bakayım? Bloodborne <laughs> evet. Bloodborne'un e, birinci bölümünü bitirmiştik. Pek bir şey anlamamıştık. Şimdi ikinci bölümüne devam edeceğiz. Bir şeyler anladık gibi bakalım. Ee, şimdi girelim oyuna baba. Oyuna devam edelim. Şu kulaklığımı takayım da ben abi. Kulaksız, kulak, <laughs> kulaksızlık olmuyor. Kulaksızlık evet. Bunu da buradan bir ke... Niye konuşamıyorum abi ben ya? <laughs> Şimdi oyunun e, biraz çözdüm oyunu, tamam mı? Oyun güzel oyun. Oyunu yapanlara teşekkür ederim. Buradaki karıya da hasta oldum.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Neymiş bu? Terk edilmiş bir taş bebek. Taş olduğu doğru ama bebek olduğuna pek inanmadım.
Ay hoş lan amına koyduğumunun.
<laughs> Şimdi burada ne diyor bak, ulaklardan hediye diyor bak. Hediye diyor, hediye. Anlamadık biz onu birinci bölümde. Şimdi bak ikinci bölümde anladık bak, görüyor musun? Tamam bak diyor, testere veririm diyor. Avcı baltası diş, dişli baston veririm diyor. Bastonu al bir tarafına. Neyse. Avcı baltası testere satırı. Ben testere satırını, satırını almayı düşünüyorum. Çok hoşuma gitti çünkü. Fiziksel saldırı falan bayağı yüksek değilmiş. Avcı baltasınınki daha yüksekmiş. Ben ne seçmiştim ya? Asker seçmiştim değil mi? O zaman avcı baltasını alıyoruz abi. Tabi avcı baltasını alacağım. Onu da nasıl alacağız elimize? Bak burada da silah veriyorlar. Buradan da bir silah alacağız baba şimdi. Avcı, avcı tabancası, avcı alay bozanı. Alay bozan ne ya? Kan saldırı yetmiş. Sağlamlık yüz elli, yüz. Sağlamlık ne ya? Ateş ettikçe silah yıpranıyor mu? Ama bunun damage'i daha yüksek. yirmiye yetmiş ne demek? Tabancayı alayım ben. Şurada da bir şey var. Bu ne? Ukalalardan, ukala, ulaklardan alınmış. Ula, ukala dedim ya. Ulaklara ukala diyen bir insan var burada. Neyse. Ulak, ulak, ulak. Ulaklardan alınmış bir not defteri diğer dünyadaki avcılardan paylaşmak için bu sadık hizmetkarlardan mesaj bırak. Bırakmıyorum ama oy. Bırakmıyor. Kapıyı aç. Aç ulan kapıyı. Tak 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 tak. <laughs> Vursana kapıyı. Şimdi şu silahları bir kuşanalım değil mi? Nasıldı? Options. Silah abi. Avcı baltası. Tamam. Bunu kuşandık. Bir de bu var.
Silah diyor bak. Silahta bunlar nasıl değişeceğiz? Heh, avcı baltası diyor bak. Sol el silah. Tamam, buna da sola al. Şimdi gördünüz mü bak. Gördünüz mü beyler? R bir ile bunu vuruyoruz, tamam mı? Oo, balta büyüdü. Abi Azrail gibi olduk ha. Üf üf. Of of of. Bak L bire basıyorum, küçültüyor. Hızlı vuruyor. L bire basınca büyüyünce yavaş vuruyor ama daha çok vuruyor. Buna eminim. Çift elle oluyor çünkü. Ha, ateşi de şey yapıyor. Şöyle nişan alıyoruz hedefe. Sonra ateş ediyoruz. Tamam. Güzel. Şimdi şey yapacağız. Daha ilk bölümde öldüremediğimiz yaratığın yanına gideceğiz büyük ihtimal. Ama onun yanına nasıl gideceğiz? Evet, bir de o var. Biz oraya nasıl gidiyorduk? Not istemiyorum abi. Notlara göz atmak istemiyorum. Ha, buradan gidiyorduk değil mi? Hadi gazamız mübarek ola be. Hasta odası. Gidelim bakalım. O pezevengi bu sefer öldürebileceğiz mi? Büyük ihtimal öldüreceğiz. Çünkü baltamız var baba, silahımız var. Her türlü giderimiz var. Hatırlatabiliyor muyum yani? Hani anlatabiliyor muyum yani başkan? Bizde ortam böyle yani. <laughs> Heh. Geldik. Bu şu küçüklere bir ad vereyim ben ya. Bunların ismi ne olsun? Bu küçük iskeletlerin. Hüsamettinler olsun. Tamam. Hüsamettin buldum. İsimlerini buldum. Bak şimdi nişan alıyorum. Ateş edeceğim bak. Adam ol lan. Sana hayırdır oğlum. Sen, sen kimsin lan? Bak nasıl vurduk öldürdük hemen.
Smoke weed every day.
Gördün mü? Cesedi araştırın. Kan şişesi varmış üç tane. Aldık baba. Yürü lan. Aa. Fizik motorlarına bak. Aa. Seni gibi eşek, leşek seni ilk bölümde bana. Dur olmadı dur. Kombinasyonu ayarlayamadım. İlk bölümde bana. Neyse <laughs> uğraşma yürü. Şurada bir şey vardı en son. Oradan kaçmaya çalışmıştık ya beyler. Hatırlıyor musunuz? Ne diyor? C, C P tazele kan şişesi kullanır. Şu ne? Bedeni araştır, kan şişesi. Tamam. Ha, kan şişesini üçgenle mi içiyoruz? Okey baba. Oyunu anladık. Oyun güzel. Zamanla daha iyi oynamış. Zamanla daha iyi oynayacağız yani. Selamun aleyküm. Kimse var mı? Aha tabut. Ses geldi bu daha demin. Kimse var mı lan? Şurada bir ışık var abi. Şurada kan şişesi mi var? Cıva mermiler. Ses geliyor ses. Ben yürümüyorum. Başka birisi yürüyor.
Vallahi bir şeyler var burada. Büyük kapıyı aç. Ne diyor? Bir aygıtça kapatılmış. Aygıtça derken baba. Burayı aç lan. Aha açtı. Boku yedik beyler. Burayı böyle açıyorsa eğer boku yediğimizin şeyidir bence yani. Bu ne? Logar kapağı. Merkez Yarman. Yarnam. Aa bu ne lan? Araba mı lan bu? Aa Tayfun. Tayfun'a bakın beyler. Şu, e, ilk Tayfun bu. İlk Tayfun.
Yok amına.
Tayfun. <laughs> Tayfun. Tayfun ne ya? Tayfun neydi lan onun ismi? Tayfun. He doğru Tayfun. Tayfun ne dedi? Neyse siktir et aman uğraşma. Neyse buralarda bir bok yok. Nasıl koşuyorduk? Yanlışlıkla şey içtim ya. He yuvarlakla koşuyormuşuz. Kimse var mı? Ananı sikeyim
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
senin, ananı avradını. Orospunun çocuğu senin. Öyle birdenbire çıkılır mı şerefsiz? Ah. Oh. Hayvan oğlu hayvan. İncele şunu, incele, bir şey var mı? <laughs> Hareketlere bak. Senin leşini çiğnerim şerefsiz. Bakın ilk Tayfun.
Yok amına.
Tayfun. Fayton ya, fayton ya. Yeni hatırladım ya. <laughs> Fayton, fayton evet. Abi mum, bu ne ya? Mumyalara bak. Kapı açılıyor mu baba? Açılmıyor tabii ki de her zamanki gibi. Oh shit man. Oh shit. Aa orada ışık yanıyordu daha demin. Ben bakınca söndü.
Yok amına.
Neyse. Devam edelim abi. Selamun aleyküm. Abi uyandırdım ya. Kusura bakma ya. Uyandırdık ya seni de ya. Vallahi kusura bakma. He? Git yat git hadi git. Kalk yerinde yat kalk. Üşürsün orada kalk. <laughs> Dayı selamun aleyküm. Sen kalkma ben sana yardımcı olurum ya. Zombi mi lan bunlar? Ne lan bunlar? Hasta hasta insanlar mı lan yoksa? Hasta insanları katleden bir pezevenk miyiz biz yoksa? Tamam da. Ha burada bir şey var. Molotov kokteyli. Oo içilir. <laughs> Kokteylin her türlüsünü içerim. <laughs> Dur şurada bir şey var. Kan şişesi. Okey. Aa burada bir şey var. Bunu biz kesin burada hareket ettireceğiz bak. Aygıtı çalıştır. Ha o aygıt o kapıyı mı açtı yoksa? Ne oluyor ya? Aa merdiven indi.
Ne güzel çıkıyor lan. Bak bak çıkmaya bak, bacaklara bak. Çarpık bacak. <laughs> Aa sese bak. Ananı sikeyim, sese bak. Amına koyayım. Kim var orada? Hayvan, armut dersem çık, elma dersem çıkma. Hayvansan. Bu ne? Bu lamba şimdi senin seni avcının rüyasına geri taşıyacak. Öldüğünde bu lambadan güzel. Ha, spawn yeri. Okey, anlaşıldı. Spawn it. Yavaş yavaş gidiyorum abi. Korkuyorum, tırsıyorum valla. Ulan kanala da hep korku oyunlarıyla başladık ha. Ama güzel oluyor, güzel, seviyorum. Çakıl taşı, okey. Abi burada ne kadar ananı sikeyim senin ya. Sen sen insan mısın ya? Sen insan mısın ya he? He? Sen insan mısın? Bacağını keserim senin ya. Öyle niye öküz gibi çıkıyorsun ki yani? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Of bu ne? <laughs> Neyse. Korkuluğa benziyor biraz. Şeydeki korkuluklara benziyor. Ee, Until Dawn'daki. Buradan aşağı mı atlayacağım? Evet, aşağıda bir sürü dayı var ama atlamadan önce şuraya bir gitmem lazım. Merak ettim. Kesin bir bok çıkacak oradan.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Selamun aleyküm. Abi kalkma ya, rahatsız olmayın abi ya. Tamam ben giderim ya. Koşma lan bana öyle, koşma. Seni tekte alırım. Şimdi şunu bir büyüteyim bakayım, büyütünce nasıl oluyor. Dayı selamun aleyküm. Aa, kalkanı var herifin. Kalkanla duruyor, geziyor adama bak ya. Ananı sikeyim, bu ne? Bir sürü var ya lan bunlardan. Aa, bunlar çete olarak geziyor. Aa shit man. Şunu bir küçült ya. Cesedi araştır, kan şişesi. Okey, şunları açabiliyor muyuz? Aa, açabiliyormuşuz. Ulan o kadar ces- şey, ben de diyorum ki bunlar ne işe yarıyor acaba ya? Şurada bir sürü vardı ya. Kır abi, belki bir bok çıkar. Hiçbir bok çıkmıyor ama. Ya da çıkıyor da benim haberim yok herhalde.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Para çıkıyor herhalde. Yukarıda bir şey, bir oynama oyna oynayış gördüm ama bakayım. beş yüz yirmi üç. Bu niye kırılmıyor abi?
Smoke weed every day.
Hala beş yüz yirmi üç. Tamam, şimdi biz buradan mı gideceğiz abi? Yoksa oradan mı gideceğiz? Şimdi bizim buraya gelmemizin amacı ne?
Aşağıda bir yol var. Tamam. Ha, burası var. Ha, öyle mi gideceğim? Şuradan mı ineyim? Bence aşağıdan ağrı geleyim. Çünkü ağrı aşağıdan ağrı. Ya sen de durup durduk yere sap şey yapma ya. Hayvan gibi şey yapıyorsun zaten ya. Selamun aleyküm. Kisme bak. Aa, dayıya bak. Işık tutuyor. Mum tutuyor. Kına. <laughs> Bak bak dayıya bak. Kınayı getir aley. Kınayı getir aley. <laughs> Ulan korku filminde bile espri yaptık ya. Neyse baba. Şurayı bir inceleyelim, araştıralım. Sonra yukarı gidelim. Şöyle ananı avradını, o ne ya?
Surprise, motherfucker.
Boss çıktı, boss boss. Ananı siken. Boss boss. Ölmüyor lan. Ananı avradını sikeyim. Kaç kaç. Müso müso kaç. Müso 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 kaç. Vay baba ağzına sıçam he mi? Ananı sikeyim. Vay babanın amına koyam seni ya. Gel gel. Şu kapı açılıyor mu lan? Büyük kapıyı aç mı? Bu taraf açılmıyor. Büyük kapıyı aç. Tamam. Ne bağırıyorsun? Kavat. Lan en son burada ölmüştük ya ya. Unuttum ben ha. Neyse şuradan gidelim. O, o arkadaki pezevengi öldürebilir miyiz acaba? Dayı sana hayırdır dayı. Sen kime şekil yapıyorsun dayı? He? Hayırdır sana ya? Senin karşında kim var? Sen fark edemedin mi? Selamun aleyküm. Baba ne haber ya? Kalkanı var, şuna bak. Ölür müsün hanımefendi? Beyefendi? Geberin ulan alçaklar.
Şşş.
Şu aşağıda bir dayı vardı ya daha.
Gel buraya gel.
Aa bunlar.
Ver lan sopa.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Şş, gel buraya gel. Gel lan buraya. Seni bulacağım.
Öldü baba o. Siz gidin abi, siz peşime gelmeyin. Benim şurada bir tane görüşeceğim bir şey vardı. Mutant vardı. Arkamdan mı geliyor? Ananı sikeyim, arkamdan geliyor. Orospu çocuğu, haber versene gelirken. Çayın yanına bir şeyler <laughs> alacaktım. Espriye bak. Haber versene gelirken çayın yanına bir şeyler al.
Ananı avradını sikeyim. Çok vuruyorsun dayı ya. Allah aşkına ya. Hayvan gibi şey yapıyorsun dayı ya. Lan bunun şeyi nasıl uzuyordu? Heh. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Dayı ananı sikeyim. Kaç ananı sikeyim. Kaç. Nasıl öldüm? Canım vardı orada benim ya. Bunu öldürmeden gidemiyor mu ya? Ama öldüreceğim lan bunu. Var mısınız lan benimle? Öldürelim lan bu pezevengi. <laughs> Abi adam büyük boss ya. Vallahi büyük boss ya. Ölmüyor abi. Ya da ben beceriksizin tekiyim yani. <laughs> Değilim tabii ki de lan. Öldüreceğim bu sefer onu. Hadi bro, hadi bro, hadi bro, hadi bro, hadi bro. Açıl be hadi. Çok bekletiyor ya. Ha? Koş. Koş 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 koş. Şurada üç beş pezevenk vardı. Sanırsınız psikopatan Allah'ı. <laughs> Ölür müsün? İşim var hadi. Şurada da üç beş tane dilenci vardı. Selam. Partiye katılabilir miyim ben de? Ne yapıyor lan? Böyle bir şeyler yaptı. <laughs> Koş abi, şunların hepsini pataklayacağım şimdi. Hepiniz birden mi dalıyorsunuz?
On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım.
İşte erkekseniz teker teker gelin lan.
Vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım. Yere düştüm caymadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden topladım.
Hangisi benim canım? Kırmızı değil mi? Yankılanan kan gideri ne ya?
Yumruk yedim durmadım, yere düştüm caymadım.
Neyse hadi aldık gidiyoruz bakalım.
Tek başıma savaştım, hepsini yerden topladım.
Dayıyı öldürsek var ya. Dayı S A. Yine ben geldim. Kapışak mı dayı? Bir dakika, yanlış tuşa basıyorum ya. He tamam. Oğlum şunu işaretlesene ya. Ne oldu lan? Zoruna mı gitti? Mermi bitti, mermi bitti. Kaç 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 kaç. Mermi bitti. <laughs> Şimdi öldürebilir miyim ben bunu ya? Aa kaç kaç kaç. Ananı sikeyim seni.
Headshot.
Uh hayvan oğlu hayvan.
Tek atıyor ya. Sanki elinde artı dokuz dolunay var pezevenk. <laughs> Neyse. Öldürmeyeceğim lan. Öyle dümdüz gideceğim ben bunu ha. Bir kere daha deneyek mi? Hadi bir kere daha lan. Allah aşkına hadi lan hadi lan. Hadi lan hadi lan. <laughs> Bir kere daha deneyelim. Hadi come on bitch, come on. Bloodborne hadi Bloodborne hadi Bloodborne. Bloodborne. <laughs> Bloodborne. Olacak olacak yavaş yavaş. Artistin kime ya? Tek yedin ya. Hayır canı var ama hala tek yiyor. Ben onu anlamadım. Öl. altı, yüz on. yüz on nasıl vururum ya yüz on? altı bir de yüz on. Saçmalığa bak. Böyle bir mis görülmedi ya. Selamun aleyküm. Ananızı avradınızı. Arkamdan konuşmayın lan. Arkamdan konuşmayın. üç dört kişi bir adama dalınır mı lan? Sizin yaptığınız delikanlılık mı be? Biz Fikirtepe çocuğuyuz be. Ama her seferinde ölüyoruz. <laughs> Tamam bu sefer ciddiye alıyoruz ve geçiyoruz. Okey. Bölüm on geçemedi. <laughs> Tamam tamam bu sefer geçeceğim. Tamam. Tamam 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 tamam. Hadi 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 Bloodborne hadi Bloodborne hadi. Come on come on bitch come on. Hadi koş oğlum. Ya ben bu malı seçtim o yüzden değil mi? Başka bir adamı seçseydim kesin geçmiştik şimdi ha. Seya dayı. yüz on. Vaa, tek koydum. Tek attım. Selam. Sen... Aa piçe bak beni yaktı. Aa. Siz gidin abi. Saygım saygım var size. Gidin abi. Siz siz ben benim sizinle bir işim yok abi. Siz gidin. Ben şu arkada bir tane şey var. O, obez bir arkadaş var. Onunla ben görüşeceğim. Siz gidin abi. Benim sizle işim yok. Benim sizle zaten hiçbir sorunum yok abi. Allah razı olsun abi. Eyvallah. Teşekkür ederim abi. Gidin abi gidin ya. Buralar sizin abi. Te- teşekkür ederim abi. Eyvallah abi. Sağ ol abi. <laughs> Dönsene. Sen gel bakayım buraya gel. Şşş. Aa burada şey var. Çek bu kolu.
Aa içeride. Açma açma açma, içeride birileri var. Saklan saklan. Niye açtım ki ben burayı ya? Neyse açmışken hazır. Ananı sikerim seni. Ne lan? Kim ses çıkardı daha demin? Tayfonun içinde biri mi var yoksa? Dayı merhaba. Oğlum sen nesin ya Allah aşkına ya. Biri bana seni açıklasın ya. Ya çık şuradan. Duydun mu? Ne oldu hemen? Kaç kaç kaç. Mermi yok, mermi yok, mermi yok. O zaman come on bitch. Kaç kaç amına koyayım kaç. Kaç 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 kaç. Allah seni. Kaçsana be. Canını indirmiştim ne güzel ya. Benim gözlerimde bir sorun var. Ben o yüzden oynayamıyorum bakın. <laughs> Yok yok. Vallahi adam <clears throat> pro ya. Adam hardline yani. Adam kasmış beyler. Köpeklerde gidip kasılmış adam. Ne yapayım? Köpeklerde doksan dokuz level olmuş pezevenk. <laughs> Tamam tamam bu sefer geçiyoruz. Tamam tamam her seferinde böyle başlıyoruz ama hiçbir zaman geçemeyeceğiz. Herhalde. Bu sefer yeneceğim lan onu. Baba sana bir tek atayım ben. Gideceğim. Adam canımı indirdi ya resmen. Güneşe bakın güneşe. Abi seni yoracağım ama bir zahmet bir kalk be. Gel ulan gel, seni bu sefer öldüreceğim gel. Gel ulan. Kaç hayvan kaç. Ananı sikeyim. Kaç kaç. Öl ulan. Öl ulan. Aa, amına koyarım. Amına koyarım be. Lan ölüyorum. Ha. Son anda lan. Cesedi araştır. Mayhoş kan kokteyli.
Düzenek şu an çalışır durumda değil. Ben düzeneği çalıştırmayacağım ki abi. Hele hele şişkoya bak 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 bak. Bak bak. <laughs> Ulan şu oyunun şunu niye yapmışlar ya? Bak bak puding gibi sallanıyor bak puding. <laughs> Puding gibi. <laughs> Tamam neyse bununla çok oynadık. Ne yapıyorsun lan sen? Baltayı sürmeye bak baltayı. Sana hayırdır lan? Dayı gibi geziyorsunuz buralarda. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? He? Benim ilk adım Kan, ikinci adım İlhan. Oo şey oldu lan. Aa buradan biz çıkmıştık yukarı. Değil mi? Şimdi o zaman böyle düz gideceğiz tabi. Böyle gideceğiz o zaman. Değil mi? Tabi. Kınayı geldi. Tamam lan tamam. <laughs> Nasıl bir psikopat var buralarda ya? Aa buradan yukarı mı çıkılıyor? Yok ben zaten buradan aşağı inmiştim. Hello motherfucker. Gel gel gel. Gel. Ne var? Boku mu arıyorsun? Bok. Ne? Eceline mi susadın ha? Ne? Ne var ulan ne? Alayınız gelsin ulan. Sizin babanız gelsin lan. Siz kimsiniz ulan? Siz kimsiniz lan? Hayırdır ulan size? İki dakika piyasadan çekildik. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Seriyi beğendiyseniz beğenin. Videoyu beğenin tabii ki de. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Vur. Vur. Ananı sikeyim sen. Vur. Hayvana bak, kurt mudur, timsah mıdır, hayvan mıdır, at mıdır, eşek midir? Nedir lan bu?